Hayırdır Ufuk? Motorun bir sorunu mu var?
Yo, canavar gibi. Yeni motorumun durumuna bakmaya geldim.
Yeni motor?
Anka artık benim.
Nasıl ya? Nasıl senin?
Egemen anlatmadı mı? Dün gece kapıştık. Kaybeden anahtarı verecekti. Gördüğün gibi. Kaybeden Egemen oldu.
Eyvallah.
Çocukken sihirli gibi gelirdi bu bize. <laughs> Uçtuğuna inanmıştık. İnce Mehmet'le Anka. Dersaadet'teki çocukların süper kahramanıydı onlar. Neyse. Abi bu toparlanacak gibi durmuyor. Satılmaz mı bu?
Vallahi sağa sola sorarım ama çok zor ya. İstiyorsan bunu ben alayım. Hurdaya vereyim gitsin.
Burada mı? Güzel. Kaç para eder bu teneke?
Ufuk en fazla yedi yüz elli verebilirim.
Anlaştık.
Ne oğlum dalmışsın?
Hiç abi, bakıyordum öyle.
Oho sen hala orada mısın oğlum? Tamam bir iki gün halledeceğiz dedik.
Kolay mı abi bırakması? Sanki bütün çocukluğum, abim, Dersaadet, hayallerim... Onunla birlikte o sitenin garajına kapanacak gibi. Geçen gün hocanın birine artistlik yaptım. Benim hayallerim o kadar ucuz değil dedim. Meğer bedavaymış hayallerimiz. Uçtu gitti Anka'nın sırtında.
Lan oğlum hemen şu enseni karartma. Gün doğmadan neler doğar. Bir bakmışsın Anka uçmuş geri gelmiş. Belli mi olur?
Keşke.
Bana bak bu kadar romantizm yeter. Şurada on dört on beşi kap. Yat şu arabanın altına yağını değiştir. Hadi sahibi gelecek teslim edeceğiz. Hadi.
Evet babuşlar, çaylar geldi. Böyle ne açık ne koyu, böyle harika çaylar. İçelim içimiz ısınsın. Buyurun.
Arkadaşlar, herkes kantine insin. Ne istiyorsa yesin içsin. Bugün on bir F'nin hesapları benden. Ay, bu ne bonkerlik?
Hayırdır?
Enayinin birini yolduk da herkes nasiplensin dedik.
Kanka, kampanyaya şunları da dahil edelim ya. Baksana, açlıktan nefesleri kokmuş. Sabah sabah midem bulandı ha.
Lan senin geçmişini...
Can, Can.
Can yapma.
Ya aga.
Yapma.
Aga ne oluyor ya?
Boş ver, mevzuya gerek yok.
Tabii canım. İyin kantine, yiyin için. Keyfinize bakın. Şş, kendi paranızmış gibi ha.
Bugün kavga mavga yok beyler. Barış ilan ettik. Ankara'dan aldığımız parayla hep birlikte çatır çatır ziyafet çekeceğiz.
Ne diyorsun lan sen?
O tenekeye binecek halim yok herhalde. Mecburen hurdacıya sattık, nakde çevirdik.
Babuş ne yaptın ya? Babuş ya nerede o be babuşum be? Babuşum yaktın elini gözünü seveyim. Ne yapıyorsun ya?
Süleyman. Yeni çay al gel. Benden.
Tamam kardeşim.
Babuş soğuk suya tutalım. Kabaracak yoksa.
Hepinizle görüşeceğiz oğlum. Hepinizle tek tek görüşeceğiz. Rahat olun siz.
Olur, görüşelim. Yarın akşam şeyde, e, hurdalıkta.
Oğlum siz agaya dua edin ha.
Dua ediyoruz zaten. Sizin sayenizde ziyafet çekeceğiz. Ha, bir kuş sütü eksikti. Onu da sayenizde Anka'dan sağdık.
Boğazınızda kalsın.
E, hadi beyler kantine. Hadi kızlar. Hadi kantine.